Merhaba çocuklar, eğlenceli oyunumuza hoş geldiniz. Hadi hemen oyunumuza başlayalım. Önce şuradaki şu rakamı atalım bakalım. Aa, bir sürü top oldu.
Hayır, yanlış yaptın.
Yanlış mı yaptım?
Aha, bak bak, ilk önce şunu geleceksin, sonra da buraya, bundan sonra buraya.
Şimdi toplardan atamıyorum değil mi? He, tekrar o zaman tekrardan başlayalım.
Tekrar başla.
Şöyle. Oyuna tekrar başlayalım. Önce bunu atıyoruz o zaman. Ha, atamadım. Bunlara çarptı. Ama olsun, hakkım var. 4 tane top atma hakkım var. Çekilin. Hop, attım. Yaşasın.
Şimdi alt tarafa.
Şimdi bunu atalım.
Hayır, alt tarafa.
He, altta da var. Onu görmemişim. O zaman tamam, tekrar başlayalım. Böylelikle bizi izleyen arkadaşlarımız da oyunu öğreniyor. Benim yanlışlarım sayesinde. <laughs> Değil mi? Şimdi önce şunu atalım. Şu toplara çarptırmadan. Çekilin toplar. Au, attım. Ya, denk getiremedim. Ama olsun. Daha 4 tane hakkım var. Şöyle hop attım. Tamam. Orası oldu.
Şimdi en alta.
Şimdi en alttakine hedef alalım. Wow, oradan bir sürü top çıktı. Çok güzel. Şimdi diğer levele geçiyoruz. Diğer levelde.
Evet.
Ama aşağıda vardı. Aşağıdakini atman gerekiyordu.
Aa, doğru ya.
Evet.
Atamıyorum.
Lan <laughs> yanlışlık oldu.
Evet.
Yanlışlıkla vurdum.
Hep de hata yapıyorum.
Evet, hep hata yapıyoruz. Tamam. Şimdi onlara.
Ben.
Ay, çok güzel toplar. Wow, şimdi önce hangini atmam gerekiyor? Şöyle bir nişan alalım ortadan.
İyi.
Wow.
Hayır, bir daha yapmam lazım o yüzden.
Yaptım, oldu.
Evet.
Ama iki tane vardı zaten. İkisinden birini atabilirdim. Aynıydı.
Oh, oh. Lan. Ne biçim suratın yana?
Ay, oradan top atıyor. Önce o zaman benim şuraya atmam lazım. Ay, denk gelmedi. Ay, orayı doldurdum şimdi.
Kaç tabak varmış? 3. 2.
Gene olmadı.
Hayır, burada baktım kaldı.
Evet.
Ben ha, bunu atacakmış yani. Sol soğanla itirmiş, yukarı ittirecekmiş. Ve diğer toplar ya, yeni çarp daha da olacakmış.
Evet. Ay, atamadım da. Bir üç hakkım vardı. Olmadı. Ha.
Hayır oldu.
Hepsi olmadı ama.
Hayır,
Hı, tamam.
diğer evde etin toplar yaptı buna.
Hı, tamam.
Lan.
Ne oldu? Ay, oldu.
Oo. Çarp çarp çabuk. Yap artık. Heh.
Tamam, bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Çok eğlenceli bir oyundu. Siz de bu oyunu indirip oynayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.